Kendine Yap kanalından herkese merhaba. Bugün size uzaktan kumandalı bir yarış arabası tanıtımı yapacağım. Markası Racing. Şarjlı, ışıklı, uzan, uzaktan kumandalı bir araba. Üzerine baktığım zaman e, markasını falan görebiliyorum. Radyo kontrol, yani uzaktan kontrola sahip diyor. üç artı X'tir. üç yaş ve üzeri için uygundur. Şöyle baktığım zaman e, her tarafında araçla ilgili resimler, bilgiler mevcut. Arkasında uyarılar var. Uyarıları mutlaka okuyun. Çalışma şekli falan hepsi yazıyor. Made in P R C, yani Çin malı bir oyuncak. Şimdi kutusunu açayım. Bakalım nasıl bir oyuncağımız. Şu şekil çıkarıyorum şu an kutusunu. Lan. Evet. Çıkardığım zaman kutusundan herhangi bir kullanım kitapçığı falan çıkmıyor. Ee, bir tane kumandamız var. Bir de yarış arabamız var. Yarış arabası gerçekten çok güzel, estetik bir yarış arabası yapmışlar. Şimdi şunu şurada bir tutma aparatı var. Şunu çıkarayım. Hemen kumandamı bakacağım. Yerinden çıkaracağım. Şu şekil. Kumandam kibar, güzel bir kumanda. Şöyle sağ sol kısmı var. İleri ve geri kısmı var. Arkasında bir pil yeri var ama içinde pil çıkmıyor. Sizin bunu ayrıca pil almanız gerekiyor. Şimdi ben buna birazdan pili takacağım. Sürerken de göstereceğim. Şimdi arabam var. Arabamı da yerinden aldım. Şu şekil. Bunun da altında aynı şekil pil yeri var. Ama bunun pili içinden çıkıyor. Şimdi hemen pillerime bakacağım. Şu şekil dört tane pille çalışıyor. Kumanda ise iki tane pille çalışıyor. Şimdi bunu hemen yerine takıyorum. Başka nelerimiz var? Bakalım, içinden pil çıkıyor dedim. Altında şöyle bir şarj edilebilir pil çıkıyor. dört tane. Ve şarj aparatı çıkıyor. Şarj kablosu çıkıyor. Bunu takıp bunları şarj edebiliyorsunuz. Herhangi bir adaptör vasıtasıyla adaptörü takıp şarj edebiliyorsunuz bunları. Şimdi ben hemen şu dört taneyi şarjlı pilimi şuna takacağım. Bakalım nasıl kullanımı, ona da bakmak istiyorum. Hemen şu şekil dördünü takıyorum. Evet, bunu taktım. Şunu takmamıza da gerek yok. Sonra takarım. Şimdi hemen şuna da iki tane pil takacağım. Bakalım nasıl. Evet, iki tane ayrı pil alıyorsunuz. O içinden çıkmıyor. Ayrı satın almanız gerekiyor. Hemen şunu açayım. Şekil yaptıktan sonra bak sağ solda ışık yanıyor. İleri geride de yanıyor. Şimdi bunu çalıştırmak için ne yapıyoruz? Şurada on off şey tuşu var. Bunu ona aldığımız zaman, ileriye bastığımız zaman çalışmaya başlayacak. Ve ileriye bastığımız zaman da önde de ışıklar yanıyor. Bakın çok güzel iki tane ışığı var. Her bastığımızda yanıyor. Gerçekten güzel. Sağ ve sol olarak da kendi komutu var. Hemen bir ileri geri olarak süreceğim. Bakalım nasıl. Hemen sürüyorum şu an. Biraz bakın.
Kontrolü gerçekten çok güzel. İleriye bastığım zaman önde lambaları ayrı bir güzellik. Evet, fiyatı iki yüz elli lira. Raging marka üç yaş ve üzeri için uzaktan kumandalı oyuncak. Ama gerçekten güzel kendi de. Fiyatı iki yüz elli lira. Bu ürünle ilgili anlatacaklarımız bu kadardı. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dileriz.